Herkese merhaba. Esnek düşün taktiğiyle devam ediyoruz. Evet, şimdi esnek düşünme plan yaparken ve planı gerçekleştirirken esnek düşünmemiz gerekiyor. Plana önemli olan uygulamanız, uygulanabilir hale getirmeniz. Bundan dolayı önemli olan planı gerçekleştirirken, planı gerçekleştirme sürecinde çalışmak. Yani plana adapte olmak ve plana uydurmaya, yani düzene, zihninizi alıştırmaya çalışmak. Yani önemli olan süreç. O planladığınız süreci en iyi şekilde yapmak. Sonuca ulaşmak değil, süreci en iyi şekilde yapmak. Elinizden gelenin en iyisiyle. Bundan dolayı da ideal bir şekilde sabahleyin ya da haftanın başında bir plan yapıyorsunuz. İdealler var, bir de gerçek hayat var. Planınızı gerçeğe göre yapın ve gerçek hayat, yani gerçekte uyguladığınızda sürekli planınızı değiştirin. Sürekli planınızı düzenleyin. Nasıl düzenleyin? Küçük adımlar öncelikle. Küçük adımlar koyup o adımları gerçekleştire gerçekleştire küçük hedefler koyarak ilerleyeceksiniz ve sürekli planınız asıl amaç gerçekleştirmek olduğu için, savaş kazanmak olduğu için sürekli bunu güncellemeniz lazım. Gün içerisindeki ruh halinize, faaliyetlere göre, işte olumsuzluklara göre ya da işte ruh haliniz çok iyiyse, yani çok şey yapmak istiyorsanız daha fazla çaba gösterebilirsiniz. Yani sürekli düzenlemeniz lazım. Çünkü hiçbir zaman hedeflerimize ulaşmamız önemli değil ve zaten çoğu hedefimize de ulaşamıyoruz, ulaşamayacağız da. Ulaşmanın bir anlamı da yok zaten. Önemli olan o hedefi koyduğumuzda o süreç boyunca gelişmek. O süreç boyunca ne istediğimizi bilip bu isteğimiz, bu hayalimiz için çabalamak ve gelişmek bu süreç boyunca. Hedefimize ulaşmışız, oraya varmışız, bir önemi yok. Önemli olan bu süreçte bir şeyler öğrenmek, etrafımızı keşfetmek, gelişmek. Eğer sürece sadece hedefe kilitlenirseniz etrafınızdaki birçok şeyi görmezsiniz. Görmezseniz de birçok fırsatı kaçırmış olursunuz ve sizin çalışma potansiyelinizi, sizin çalışma şeyinizi sizin çalışma motivasyonunuzu arttıracak birçok faaliyeti de yapmamış olursunuz hedefe kilitlendiğiniz zaman. Ki zaten bundan yine esnek düşünmeyle ilgili bir diğer öncülümüze geliyorum. O da şudur ki tek önceliğiniz sınav olursa, sadece tüm kafanız sınav odaklı olursa stres olmanız zaten çok doğal ve tüm hayatınızın, kendi değerinizi, tüm geleceğinizi, her şeyi bir sınava bağlarsanız üzerinizdeki büyük, büyük bir baskı olması çok doğal. Bu varsayımları değiştirmeniz lazım. Bu baskıyı değiştirmek için dediğim gibi sınava yüklediğiniz anlamı değiştirmeniz lazım. Bunun nasıl değiştirileceğiyle ilgili ileride videolarımız gelecek. Şimdi ama normalde herhangi bir okul sınavı gibi, ki gerçi onlarda da aynı stresi yaşıyorsanız eğer, bir kere mindfulness egzersizleri ileriki videolarımda gelecek, kanalda da var. Onları günü günlük, günü günlük yapmanız gerekiyor. Her gün onları yapmanız gerekiyor. Ama bunun